Evet Derya takipçileri, şu anda Pattaya, Tayland'dayız. Dördüncüsü düzenlenen Dünya Turnuvası, Shotgun Dünya Turnuvası'ndayız. Shotgun World Shoot 2023 yılında şu anda Tayland'da düzenleniyor. 5 tane stage'de 200 adet yarışmacı yarışmakta. Evet, şu anda Derya MK12 kullanıcısı olan Tayland yarışmacısı MK12 modelimizle yarışmaya katılacak. Performansını sergileyecek.
Никто не даст, потому что три девочки на одном. Она накаляет.
Evet, şu anda yarışmayı gerçekleştirdi. Güzel bir skor aldığına inanıyorum. Güzel yarıştı. Tayland Pattaya'da düzenlenen Shotgun World Dünya Turnuvası'nda Derya ana sponsor olarak yer almaktadır. Çoğu sporcu da MK12 modelimizi ve Practical modellerimiz yer almakta ve modellerimizle yarışmayı gerçekleştirmektedir. Biraz önce Tayland yarışmacı MK12 modeliyle atışlarını gerçekleştirdi. Evet, bir diğer yarışmacı yine MK12 modelle atışlarını gerçekleştirecek. Diğer yarışmacılar mavi alanda tüfeklerini hazırlıyorlar ve stage ile ilgili bilgiler alıyorlar. Sonrasında da her yarışmacı atışını gerçekleştirmek üzere parkura geçiyor.
Birçok ülkeden birçok farklı yarışmacı şu anda dünya turnuvasında yarışıyor. Gördüğünüz gibi stage'de atıştan önce hazırlık yapıyor ve parkuru tanıma aşamasını gerçekleştiriyor. Sonrasında tüfeğiyle atışa geçiyor yarışmacı. Ana sponsor olduğumuz dünya turnuvasında, Shotgun Dünya Turnuvası'nda farklı ülkelerden yarışmacılar şu anda atışlarını gerçekleştiriyorlar.
Нормально. Право. You see the zala bullet.
200 tane farklı stage'de 500 tane yarışmacı şu anda hünerlerini sergiliyorlar. 9'una kadar sürecek olan dünya turnuvasında atışlarını gerçekleştiriyorlar. Ana sponsor olduğumuz bu yarışmayı sosyal medya hesaplarımızdan sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen bizi takipte kalın. Sosyal medya hesaplarımızda eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirim işaretini tıklamayı ve bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın lütfen.
I know. So exciting.
Atışlarını tamamlayan yarışmacılar bu stage'den ayrılıp başka stage'deki diğer atışlarını gerçekleştiriyorlar. Gördüğünüz gibi farklı stage'lerde farklı yarışmacılar şu anda atışlarını gerçekleştiriyorlar. Farklı ülkelerden buraya IPSC sporunu yapmak için gelen yarışmacılar <clears throat> şu anda ter döküyor. Kıran kırana bir yarışma oluyor. Derya olarak da ana sponsor olduğumuz bu yarışmayı sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen bizleri takip etmeye devam edin. Sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler.